Merhaba, ben Sevda Özbek, bir anneyim. Bugün 20 Kasım Dünya Çocuk Günü. Aynı zamanda çocuk haklarına dair sözleşmenin kabul edildiği gün. Ben de her Türk anne baba gibi çocuğuma güzel bir yaşam sunabilmek için çalışıyorum. Peki, içinde bulunduğumuz ülke şartlarında bu mümkün mü? Hayır. Korumakla yükümlü olduğumuz çocuklarımızı gerçekten koruyabiliyor muyuz? Hayır. Ekonomik kriz, 13 milyon sığınmacı, okulların ve yurtların güvenilirliği ve sağlık durumu. Ekonomik yoksulluğun etkisiyle sanayide çalışmak zorunda kalan, birçok haktan mahrum bırakılan, soğukta mendil sattırılan, yetersiz beslenme yüzünden hastalanan, evinin önünde oynarken Suriyeli bir grup tarafından kaçırılan ve öldürülen canımızdan çok sevdiğimiz çocuklarımız. Çocuk hakları bir annenin çocuğuyla pazarda yürürken istediği yiyeceği alamamasında, oyuncakçının önünden geçerken çocuğunun gözlerini kapattığı için akan gözyaşlarında aslında. Ya da onların daha iyi koşullarda yaşaması, engellerinin kaldırılması, eğitilmesi, desteklenmesi, korunması ve düşüncelerini özgürce ifade edebilmesi için. Onlar bugünün küçüğü, yarının büyükleri. Onlara yapılan yatırım Türkiye'nin geleceği. Bu güzel ülkemizin modern ve muasır medeniyet seviyesinde bir eğitim sistemine kavuşması, sosyal devlet anlayışında olması ve gelişmiş ekonomik yapılanmasını oluşturması biz anne ve babaların en büyük sorumluluğu. Sevgili anneler, endişelerinizi, korkularınızı, kaygılarınızı, hayallerinizi ve umutlarınızı anlıyorum. Ben de bir anneyim. Çocuğumun yarın endişesi olmadan uygar, özgür ve eşit hayat standartlarında yaşamasını istiyorum. Kendi çocuğum için istediğim güzel şeyleri tüm Türk çocukları için yapabileceğime inandığımdan Zafer ailesinde gönüllü oldum. Sığınmacılar tarafından evlatlarımızın öldürülmediği, ağlayan yerine gülen, ümitli, mutlu ve huzurlu annelerimizle dolu bir Türkiye dileğiyle. Çocuğumun ve bütün Türk çocuklarının Dünya Çocuk Günü mutlu olsun.